Merhaba arkadaşlar. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan bir Ramazan ayını daha geride bırakarak elhamdülillah bayrama kavuştuk. Mübarek Ramazan Bayramımızı canı gönülden tebrik ederim. Gönül geçmiş bayramlarda olduğu gibi sevdiklerimizle bir arada olmayı isterdi. Fakat malumunuz salgın hastalık, koronavirüs sebebiyle bu bayramı her bir evimiz evimizde geçirmek durumunda kaldık. İnşallah bu sıkıntılardan kurtularak Rabbimden her birimizi bir sonraki Ramazan ayına sağlıkla, esenlikle, huzurla kavuşturmasını diliyorum. Kırgınlıkların unutulduğu, ailenize ve sevdiklerinize kavuştuğunuz, bereket ve huzurun soframızdan eksik olmadığı nice bayramlara kavuşmak dileğiyle hayırlı bayramlar. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.